İlk zamanlar önemsemiyordum. Farkına varamadım. Sosyal hayattan iyice kopmuştum. Çevremdekilerin uyarılarını dikkate almıyordum. Benim için hayat sanal ortamdan ibaret olmuştu. Oldu. Ha?
Ka- kanki halı saha maçı var, geliyor musun?
Yok kanka ya, siz gidin. Ben burada oynuyorum zaten.
Kanki arkadaşlarla kafeye gidiyoruz, geliyor musun?
Yok ya kanka, burada takılıyorum zaten ya. Hadi size görüşürüz.
Kanka hadi derse geç kalıyoruz. Tamam kanka, anladım.
Sanal ortam yüzünden şimdi çevremde kimse kalmadı. Her şeyin sanal ortamda olduğunu zannediyordum. Ama bir yere kadarmış.